Merhabalar. Bugün size daha önce içinin simini işlerken gösterdiğim videodan sonra bitirdim tamamını. Bitmiş hallerini göstermek istiyorum. Şimdi önce kumaş boyasıyla boyadım tamamını örneğin. Daha sonra içlerine şu ayrıntıları yaptım. İnce bir sim iple etrafını çevirdim çiçeklerin. Ortasına kafes işi yaptım. Böyle bir farklılık yapmak istedim. Daha sonra şu örtümü bitmiş hali. Bu uzun hali, başı ve ortası. Kenarlarına güpürlerini de diktim. Daha sonra da küçük parçasını yaptım. 2 tane, 3 parça. Bunlara da birer köşe koydum. Yine aynı tekniği izledim. Kumaş boyasıyla boyadım. Sadece çiçekleri ortasını ve kenarlarından geçtim. Dört köşesini bu şekilde koydum. Kenarlarını güpürle elimde diktim. Makinede çünkü büzebiliyor. Ama önce kenarlarına çok sıkı bir sürfile geçtim. Sürfile geçtikten sonra elimde ince ince diktim. Yoksa gerdiriyor. Yani güpür şöyle rahat durmuyor. Yani düzgün bir şekilde durmuyor. Geriyor. Örtüde gergin duruyor. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Genelde güpürlerini elimde dikiyorum. Kenarları sıkı bir sürfile geçtikten sonra yani 3 parça bir örtüm oldu şu anda. Uzunun iki kenarına yaptım. İki tane karenin de kenarlarına, dört köşesine koydum. Ve bu şekilde bir takımımı tamamlamış oldum. Farklı bir iş yapmak istedim. Farklı bir teknik. Yakında size bu kumaş boyamayı da göstereceğim. Yani boyarken size göstereceğim nasıl olduğunu. Fırçayla yapıyorum. İnce fırçayla boyuyorum. Çizimin üzerine. Bu şekilde böyle göstermek istedim bitmiş halini. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.